Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız <laughs> Yusuf Selim'le çok şükür bir evden çıkış yapabildik. Evet, garaja oğlum. Yusuf Selim'le çıkış yaptık arkadaşlar. Yusuf Selim'e kreşe bırakacağım. Yine ellerim kollarım dolu, çöpümüz falan var. Onları götürüyorum. Bizim buradaki çöp konteynerlarının, yani cam şişeleri attığımız yeri tamire aldılar. O tamamen o sokağın hepsini. O yüzden oraya atamıyoruz. Mecbur Yusuf Selim'in kreşinin oradaki yere atmam gerekiyor. Onun için onları da yanıma aldım. Geri vermemiz gereken şişelerimiz vardı. Onları aldım. Şimdi Yusuf Selim'e bıraktıktan sonra haftalık alışverişimi yapacağım. Geçen hafta da öyle doğru düzgün bir alışveriş yapmadım. Hep böyle eksikleri tamamladım. O yüzden evde bayağı bir eksik var. Yani meyve sebze olarak arkadaşlar. Şimdi Hifa da okula gidiyor ya. Meyveye, sebzeye daha birçok ihtiyacımız oluyor hafta içi okul olduğu zaman. Şimdi bu küçük adamı hemen bir kreşe bırakalım. Ondan sonra sizlerle beraber haftalık alışverişimizi yapalım. Bugün pazartesi, yeni ürünler geldi. Bakalım inşallah güzel bir şeyler vardır, sizlere de gösteririm. Şimdi bir önce şu adamdan bir şey kurtulalım. Bir götürelim bakalım kreşe. Arkadaşlar Yusuf Selim'i kreşe bıraktım. Bugün gayet mutlu gitti. Çünkü öğleden sonra ona bir şey için söz verdim. Yani bugün motivasyonu tavan geldi. Halbuki sabah bir de uyuyakalmıştı. Sabah Hifa karnım ağrıyor dedi. Onun için biraz ondan yana endişeliyim. Öğretmene hemen mesaj yazdım. Dedim karnı ağrıyordu. Eğer kötüleşecek olursa <clears throat> her dakika beni arayabilirsiniz. Gelir alırım. Hop, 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 hop. <clears throat> Bu arada dışarıda kar yağıyor arkadaşlar. Bugün annemle küçük bir işimiz vardı. Haftalık alışverişi onunla kombinledim şu anda. Bir gideyim, eğer annemin işi bugün erken biterse onunla beraber işlerimizi göreceğiz. Ondan sonra ben Aldi'ye gidip alışverişimi yapacağım. Haftalık alışverişimi. Yani cuma günü bize prospektüs geldi. Onun üzerinde de işte şeyler yazıyor. Prospekt. Ama Türkçesi öyle mi oluyor? Şimdi sanki ilacın içindeki şeyi söyler gibi oldum birden. Şeylerimizi verdik. Şimdi Aldi'ye girebiliriz arkadaşlar. Aa, mangolar. İndirimde mango alalım. Bizim Hifa mangoya bayılıyor. Da şöyle iki tane alalım. Okula da koyarız. Bu hafta elmamız da yok. Ama elma şu Pink Lady'den alacağım. Avokadoları indirmişler anne.
Şu limon.
Aynen. Limonum çok, limona ihtiyacım yok bu hafta.
Ay ben kereviz alacaktım.
Kereviz. Şun, şunlar mı?
Yok yok kereviz değil. Şu kaynadı bir çıkmadı ki.
Ha, zencefil.
Zencefil.
Şu baş tarafta galiba zencefiller. Bak fasulyeler Buschbohnen. Ha şu bizimkiler ikiye bir doksan dokuza bence de.
O bizim hiçbir şey değil. İki otuz dokuz oluyor. Ben de aldım da bugün kavuracağım.
Evet. Aynen, ben de alayım.
Domatesi onun için aldım.
Bak patlıcanları da düşürmüşler doksan dokuz sente. Şu Selma abla geçen gün yazmış demir eksikliği için suyunu.
O ne?
İşte kış pa, em, rote beete pancar mı oluyor?
Pancar. Evet.
Salatası bir güzel oluyor. Ben limon, maydanoz, cevizle yaptım geçen gün. O Mehmetgil'in geldiği gün o kadar mı güzel olur?
Tatlı mı bu?
Yok tatlı değil, tuzlu. Şu bizim şeker pancarı gibi değil de.
E şu kabın içindekinden değil mi?
O tatlı.
Şişenin içindekinden.
O şey em, işlenmiş.
Şöyle şeker.
Anne bak şu biz bir almıştık ya sosluk.
Bitte.
Onlardan getirmişler gene.
Bizi aldık mı?
Aldıydık herhalde, senin var ondan. Ben almadım da sen aldıydın diye hatırlıyorum.
Vazoydu.
Çok güzel. Şey sürahi olarak koymuşlar. Aa, bizim altın kaşık çatallar gelmiş ama sadece metalleri gelmiş bu sefer. Tefalin tavaları gelmiş.
Şeyi de vardı. Bitmişti altına.
Var mıydı altını? Ha, bitmiş o zaman onlar. Yok artık. Şu bizim şeyler gelmiş.
İtalya masası alma.
Peynir şeyleri.
Neyleri?
<laughs> İfanın o kadar çok lambası var ki. Ha bak altınlar da şurada. Bronz diyor. Ş- şu peynir kesmek için bıçaklar almıştık ya küçük küçük onlardan.
Hmm.
Oh, Entschuldigung. Arkadaşlar şöyle tahta bambu şeyleri gelmiş. Tuvalet kapağı, fırçası. Şöyle altı siyahlı. Bunlardan var. Ondan sonra şöyle havlu asmak için böyle bir şey var. Bunları fondü olarak kullanıyorlar biliyor musunuz? Şunun içerisine buraya çikolatayı koyup altından mumu yakıyorlar. Böyle iki kişi için banyoya koymak için böyle servis. Bunlardan gelmiş başka. Sizlere gösterebileceğim neler var.
Ay çok güzelmiş ya.
<laughs> Ay ikili takım.
Beş euroya bu mu?
Evet.
Oha hiçbir şey değil. Bir tane oğlana alsak mı?
Bence alabiliriz. Çok tatlılar. Hem de onun bedenine göre de var.
yetmiş dört seksen dört.
Aynen yetmiş dört seksen ama gri yok.
Ama bu kız için diyor.
Yani mavisi de var bak.
Ama mavisi güzeldi.
Bence de grisi daha güzel. Bak burada da oğlan çocuğuna giydirin. Aman yok gene kız.
Hmm.
Ama oğlanlar için de şey değil yani.
altmış iki altmış sekiz bu olmaz. Bize yetmiş şu aynı.
İşte şu.
yetmiş dört seksen.
yetmiş dört seksen. Şu mu acaba yetmiş dört seksen?
Bakalım, yok anne, doksan sekiz yüz dört. O bayağı büyük.
Oha.
Belli yani onun büyük olduğu. Ay içi falan da nasıl kalın kalın.
Yani.
Güzel o ya. Arkadaşlar gelin size hem alışverişlerimi yerleştireyim hem de ne aldığımı göstereyim. Biraz ortam kalabalık ama artık çekebildiğim kadarını göstereyim. Şöyle iki tane fasulye aldım arkadaşlar. Bunlar Angebot'taydı. bir doksan dokuza düşürmüşler. Çok şükür. Şöyle bir tane patates aldım. Bunları soymamıza gerek yok. O yüzden çok pratik oluyorlar. İki tane zeytin aldım. Bizim çocuklar çerez niyetine. Şu Aldi'dekiler bayağı güzel. Pesto aldım. Ondan sonra şöyle e, peynir aldım arkadaşlar. İki paket ip aldık. Annem şu aralar çok güzel örgü örüyor. Şöyle fasulyenin ikincisi. İki tane mango aldım. Şöyle bir tane mandalina aldım. Tam mevsimi. Şöyle Pink Lady elmamız var bir tane. Peynirimizin ikincisi. Şunlar Angebot'taydı, elli dokuz sentti değil mi?
Hmm.
İki tane bunlardan aldık. Bir tane şöyle büyük pakette aldım domates sosu. Mango iki tane şöyle.
Arabanın külü öne çıktı. Çıkacak.
Şöyle iki tane süt aldım. üç beşlik, bundan bugün sütlaç yapacağım çocuklara. Ondan sonra yumurtamız var. Yumurta aldım. Şöyle kaki bir paket domates konservesi. Bunlar Angebot'taydı iki doksan dokuza. Vorteilspack diyor. Bir de kaç gramlık bunlar? dört yüz gramlık arkadaşlar.
iki elli dokuz anne.
iki doksan dokuz değil miydi? iki elli dokuz muydu?
iki elli dokuz.
Hmm. Bir tane ananasımız var şöyle. Kalın opak çoraplar gelmiş Aldi'ye, Hifa'ya aldım. İki tane. Pantolonlarının altından falan giyiyor. Şunlar arkadaşlar. Bunlar da üç yüz gramlık paketler, bu kolay. Çok güzel oluyor bunların tadı. Deneyebilirsiniz. Bunlar da Angebot'taydı. Bunlar da herhalde tanesi iki yetmiş dokuz muydu? Neyse yalan olmasın.
bir elli dokuz.
bir elli dokuz muydu?
Hmm.
Ha iyi.
iki elli dokuzdan bir elli dokuz.
Oo süper. Avokadolar bir otuz dokuzaydı. Şöyle üç tane avokado aldım. Ondan sonra bizim çocuklar şunları sevdiler. Bundan aldım bir tane. Şunlardan aldım. Pasta yapmaya veya çocukların porridge'lerine koymaya güzel oluyor. Ondan sonra bir tane sıvı yağım var. Domates, kapya biber. Kışın maalesef bu domatesten başkası alınmıyor arkadaşlar. Zaten sadece yemeklere kullanıyoruz. O yüzden yeter. Ee, bir de size gösterebileceğim değişik. Şöyle bir tane marulumuz var. Bunlardan aldık. Bunları çocuklar seviyorlar. Süküye aldım iki tane. Bir tanesi böyle yaban mersini, bir tanesi de kirazlı.
Milsani yoğurdumuz. Olmazsa olmaz. Bir de e, şöyle Actimel aldım çocuklara. Şunları göstereyim arkadaşlar. Şöyle otuzlu paketlerde dört kırk dokuza bunlar düşmüş. Normal fiyatları iki seksen mi oluyor teklisi? iki seksene böyle iki paketi ucuza geliyor diye bunlardan bayağı bir aldım. Çünkü buzluğumuzda hiç kalmamıştı. Bir de yeni, geçen gün de göstermiştim zaten. Şunlar Gemüsestäbchen. Bunlara da bayıldı bizimkiler. İki tane de bundan aldım. Ton balığı aldım. Şu aralar viral olan ton balıklı lazanya varmış. Onu deneyeceğiz bu hafta. Mehmet Ali de evdeyken dedim onlara bugün onu pişireyim. Yani başka da bir şey kalmadı arkadaşlar. Alışverişim bu kadar. Eve gidince gösteremeyebilirim diye şimdi burada göstermek istedim. Şöyle bir tane de mendilimiz var. Yani dediğim gibi alışverişimiz böyle. Evde görüşürüz. Arkadaşlar annem kahvaltı hazırladı. Kahvaltı yaptık. Hemen ben de onun fasulyelerini doğradım. Eve gidince kendiminkileri de doğrayıp buzluğa atacağım ben. Sağ olsun yanıma bir de çay verdi. <laughs> Dışarısı soğuk, sıcak sıcak içersin diye. Şimdi Yusuf Selim'i almaya gidiyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ince ince kar yağıyor arkadaşlar. Biraz böyle suyla karışık. <clears throat> O yüzden çok bir performans beklemiyorum kardan ama ince ince yağıyor. Arkadaşlar Yusuf Selim'le şimdi bayağı büyük bir misyon <laughs> peşindeydik. Geçen hafta buraya geldik ki biz annemle beraber, bir dakika hangi günde? Salı günüydü arkadaşlar. Salı günü e, misafirim vardı benim, o gittikten sonra. Biliyorsunuz o gittikten sonra annemle beraber buradaki Ernsting Family'ye gelmiştik. O kadar çok koşturduk ki şu anda hem kafamı hem nefesimi toparlamam lazım. Ee, Yusuf Selim de arkadaşlar tam bir hafta oldu yani ve yatıyor, orada gördüğü oyuncağı sayıklıyor, kalkıyor orada gördüğü oyuncağı sayıklıyor. O gün buraya geldiğimizde dedim ki oğlum paramız yok, alamayız dedim. Anneme sordu, anneanne paran var mı? <laughs> Annem dedi ki bende de yok, dedene soralım. Allah'ım babamı gördü unutur sandık biz. Babamı gördü babama soruyor, dede paran var mı <laughs> diye. Artık babam da dedi ki kızım yazık bu çocuk bir haftadır aynı şeyi sayıklıyor.
Benim hediyem olsun, <laughs> alın şu çocuğa o arabayı. Artık arkadaşlar gerçekten bir haftadır aynı şey için mücadele veriyoruz. Nereye gitsek onu soruyor. Anne burası mıydı? Orası burası <laughs> mıydı? O oyuncak burada mıydı? Şimdi kreşten aldım Yusuf Selim'i, koştur koştur geldik, ona o oyuncağı aldık. Hifa'ya da e, şimdi biliyorsunuz Adventskalenderlar var ya arkadaşlar. Böyle ona da Essence'in Adventskalendasını söz vermiştim. Şu aslında Hifa'nın yaşı tabii ki makyaj için çok küçük. Ama böyle Hifa bazen bana falan makyaj yapmak istiyor. Benim şeylerimi veremiyorum arkadaşlar. <laughs> Pahalı. Benim makyaj malzemelerimi kullandırtamıyorum.
Neden buraya anne?
O yüzden dedim ki iyi hadi sana da bir tane Adventskalender alalım dedim. Essence'inkini almak istemiştim aslında ama öyle gün gün açmayacak tabii ki. Bir kere de açacak, tamamını e, kullanacak yani artık. E, ama maalesef Essence'inki kalmamış burada. Biraz daha uyguna bir tane vardı. Artık dedim zaten amaç yani öyle kendisi evde yapmak için alalım. Öyle de ona da bir tane Adventskalender aldım.
Anne bak.
Eve gidince göstereyim size.
Kapan. Anne ya bak kapan.
Rossmann'ın normal no name bir tane. Lambayı kapatmışlar oğlum, evet.
Neden?
Şimdi bir de işin kötüsü yağmur yağıyor, hava soğuk. Hifa sabah dedi ki anne anahtarımı alayım mı dedi. Ben dedim ki kızım evdeyim nasıl olsa gerek yok. Evet evdeyim. Şimdi Hifa'ya yetişmek için eve koşturuyoruz. Hava soğuk, dışarıda bekleyemez. Biz zile basmayınca korkar. Önceden ben Hifa'yı hep okuldan alıyordum ya, onu da anlatayım size. Okuldan alıyordum ya, ben hep Hifa'ya şey dedim.
Anne.
Hifa'cığım, arkadaşlar ben Hifa'yı hep e, evimiz biraz daha uzaktı okula. O yüzden birinci sınıf, ikinci sınıf yani okula uzak otururken ben hep Hifa'yı sabahları götürüp öğleden sonra da alıyordum okuldan. Bunun da sebebi e, sokaklarımız böyle küçük küçük, hep böyle e, evler var. Onun için çok güvenemedim yani. Bir de Hifa'nın sınıfındaki çocuklarla bir iki tane çocukla aynı gidip geliyorlardı. Birkaç defa da ben bu çocukları yolda giderken, yani ben Hifa'yı götürürken işte birbirlerini iteliyorlar. Bir tanesi yola e, çıktı falan. Ben bunları gördükten sonra zaten tedirgin oldum ve Hifa'yı tek başına okula gönderemedim arkadaşlar. Sonra ben de Hifa'ya dedim ki Hifa'cığım dedim, eğer dedim ben seni almaya gelmezsem bile ya dede ya anneanne illaki seni almaya gelecek. Hani baban işte olur zaten, evde olursa baban alır. Ama ben sana haber vermeden ben gelmiyorsam Kesin bir şey olmuştur da gelmemişimdir. Onun haricinde her zaman ben seni almaya geleceğim diye tembihledim. Yani amacım da şuydu, kimseyle gitmesin. Çünkü bizim eve yakın oturan bazı arkadaşlar da vardı. Hani olur ya dedim, ha, annem daha gelmedi ben sizinle geleyim mi falan veya onlar teklif ederler. Böyle bir şey olmasın diye Hifa'yı öyle tembihlemiştim. O yüzden şimdi Hifa eve gelip de beni görmeyince veya eve zile basıp da zile ben geri basmayınca panik oluyor arkadaşlar. Evet, benim hatam. Çocuğu korumak isterken ona ayrı bir korku yüklemiş olabilirim. İstemsizce yapılan bir şey ama dediğim gibi amacım Hifa'yı korumaktı ama bu Hifa'da böyle bir korku kaldı arkadaşlar. Şu anda Hifa beni evde göremeyince veya alacağım deyip de bir beş dakika geç kalınca biraz böyle panik oluyor. Ne kadar büyürse büyüsün olduğu kadar Hifa'yı asla bekletmemeye çalışıyorum. Evet, bunu da buradan size anlatmış olayım. Şimdi eve gidiyoruz. Hifa'yı bir alalım. Hadi al bakalım. Sen kendininkini aç.
Aç, aç, aç.
Şöyle size de gösterelim arkadaşlar. Çekil bakayım kenara bir. Bir kenara çekil. Heh. Şöyle.
Anne.
Al bakalım, açabilirsin sen kendininkini. Şu ileride aç. Ha, ya da orada aç. Hifoş'um bu da senin.
Teşekkür ederim.
Al bakalım. Hifa, sana aslında birkaç bir şey daha var.
Hey.
Evet, sana birkaç bir şey daha var. Dur, hem kameraya göstereyim hem de sana göstereyim. Arkadaşlar bugün Aldi'ye gitmişken annem ip alacak demiştim ya, Teddy'ye uğradık oradan. Hifa'ya da bir iki bir şeyler aldım. Bizim telefonlarımıza böyle boncuklar yapmıştı ya Hifa. Gösteremiyorum şu an. Neyse birazdan gösteririm. Şöyle ip aldım arkadaşlar. Öyle boncuklardan devam, kendisi bir şey yapmak isterse diye. Böyle boncuk aldım. Şöyle bir sürü harf aldım arkadaşlar. Bunlarla da kendisi bir şey yapabilir. Ondan sonra bir de o boncukları koyabilmesi için şöyle iki tane kutu aldım.
Yardım edeyim mi? Anne her.
Yardım edeyim oğlum, bir dakika.
Çok güzel, teşekkürler.
<laughs>
Oha!
Bir şey değil.
Ama anne ben bunların hepsini bu- kullanamam ki. Sen birlikte kullanırız.
Hifacığım özellikle ona göre bir şey aldım.
Sen de kullanırsın.
Bak içinde Wimpar şey yok, öyle şeyler yok. Oje var içinde, far var, o kadar.
Tamam, sen de kullanabilirsin ama.
Yok, ben kullanmamak için işte kendi sana aldım sadece. Yani senin evde tamamen kendi kendine kullanabileceğin ya da hani bana falan makyaj yapmayı seviyorsun ya.
Evet.
O zamanlar kullanabileceğin bir şey aldım.
Çok güzel.
Sen niye sevindin acaba? Sen bunu resmen çingenelikle elde ettin. Bir haftadır ne çektiğimizi biz biliyoruz. <laughs>
Day okul git, day hep hep hep.
Duydun mu? Sen gittin hiç gelmedin bir daha okuldan. Bu çocuk hafta hafta seni bekledi.
Evet.
Ya.
Biliyor, biliyor musun Sema, polis ve itfaiye arabası ö, tö, ö, ses geliyor. Bak burada da yazıyor. Sesi geliyor diye.
Hı hı. Zaten deminden beri ötüyor ya gelene kadar biz eve.
Buradan da açabiliyorsun hepsini öyle yapmaya ama ben şuradan açacağım.
Yusuf Selim.
Ne?
Anneciğim bu nasıl bir karton böyle?
Ne?
Bak çok sinir oldum şimdi. Dur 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 dur. Şunları şöyle bir tane çıkaralım.
Das ist kein Kalender.
Hadi çevir sen onları.
Mann, das ist gar kein Kalender.
Was ist das? Zeig mal her.
Schau mal, das hat keine Türchen. Das wurde einfach nur so gemacht.
Ha.
Arkasından açılıyor.
E hadi aç bakayım bir. Olsun zaten sen amacın kalender değildi yani. Gün gün açmayacaktın. Hepsini bir kere de açacaktın zaten. Ha öyle ha öyle.
Ben öyle bekleyemem.
<laughs> Yani. Şöyle. Heh. Dur bakalım küçük bey.
Anne.
Küçük beyciğim. Anneciğim bir kere çevirdiğin zaman çıkartabiliyorsun bunları. Heh, bak. Tamam. Bu ne için acaba Yusuf Selim?
Bir.
Ha, Lautsprecher. Çalışıyorsa çok şok olurum şu an.
Ben onu kumanda sandım.
Ben, ben bilmiyorum bunu. Aa, Yusuf Selim, Yusuf Selim. <laughs>
Wow.
Anneciğim buradan anne anne diye bağırabiliyorsun.
Anne.
Buraya basıp bağıracaksın ama. Bak.
Anne.
Duydun mu? <laughs> Efendim al.
Anne. Hayır.
Hayır mı?
Ben istiyorum.
İstemiyorsun.
Evet.
Hmm, iyi hadi sen bilirsin.
Öyle haber vermiyor. Aa, sizin diğer polis arabalarını da oraya park edebilirsin.
Evet.
Evet.
İlla onları değil başka arabalarını da buraya park edebilirsin.
Nein.
İstemiyor musun?
Evet.
Hadi öyle olsun o zaman. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ah, hier ist der Kalender. Innen drin.
Heh, bak getir gösterelim. Şöyle arkadaşlar üstünde kartonu var.
İçindeymiş.
Tek tek paketleri açabiliyorsunuz. Yani bence renk olarak falan da çok güzel.
Çok güzel.
<laughs> Al bakalım.
Birinci, biri açacağım. Bakalım ne var içinde.
Hadi aç bakalım.
Baba. Hı? Evet, garaj kapısı açılıyor.
Evet.
Ha, burada böyle.
Gel buraya gel, burada aç. Gel. Aç bakalım neler var içinde. Ben de merak ettim.
Palet.
<laughs> Gel bakayım. Hayır iyi bir şey mi onu da bilmiyorum Hifacığım.
Mini formunda. Çocuk şey gibi.
Dur bakayım şöyle şeylerini yapalım. Bir swatch'ını yapalım renklerini.
Anne.
Çok güzel.
Highlighter paleti mi acaba bu?
Aha, olabilir.
Yo, şey Lidschatten paleti bu.
Aa,
Hadi bakalım aç.
teşekkür ederim, çok güzel.
Güle güle günlerde kullan. Das ist was für die Lippen.
Aha, bestimmt Lip Dings.
Ja, dann gucken wir.
Labello.
Hadi devam, hemen açalım.
Anne bak.
Bunu açabilirsin.
Hı hı. Bakalım uzunun içinde ne var?
Lippenpflege'dir. Bence.
Anne.
Efendim.
Bak.
Ben biliyorum bu işi. Ne var annem orada?
Baba. Lip gloss.
Ay, içine mi koydun hepsini?
Evet. Lip gloss var.
Hı hı.
Hepsi içine koydu.
Arkadaşlar çocuklar önce bir hediyelerini açsınlar. Ben de o arada hemen şeyleri, alışverişlerimi yerleştireyim. Ondan sonra ders vakti geliyor. Arkadaşlar buzdolabımı yerleştirdim. Fasulyelerimi de böyle iki tane poşet haline getirdim. Anne annemler de doğradığım gibi ben kendime de böyle doğradım. İki tane poşetim çıktı. Bunları şimdi buzluğa atacağım. Daha şimdi bugün de fasulye yiyeceğiz. Çünkü o yüzden hemen bir daha fasulyeyi bizimkiler yemezler. O yüzden buzluğuma atacağım. Bir daha bir yemeğim olmadığında kullanırım. Yani poşetin ikisini bir taneye koyacaktım. Bu sefer de çözülmesi zor oluyor dedim. Neyse böyle iki tane ayrı ayrı poşet yapayım. Bakarım eğer olmadı iki defada da pişirebilirim. Bir de ananasım var. Ananası da ben doğrayıp böyle bir tuparın içerisine koyuyorum. Ondan sonra da bir haftaya kadar dayanıyor arkadaşlar. İçerisinde çocuklar zaten seviyorlar ananası. Birkaç günde bitiyor bizde ananas. Öyle bir de bugün akşam yemekten sonra o ananası işlemden geçirirsem bugünkü alışverişlerimin de tamamı bitmiş oluyor. Bunları şimdi hemen böylece bir buzluğa koyayım. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi böyle ananasımı da hazırladım. Porsiyonladım, böyle ince ince dilimlere kestim ve tupanın içerisine koydum. Bunu buzdolabına kaldıracağım. Önümüzdeki üç dört gün böyle içinden çocuklar istedikçe veya böyle yoğurt falan yaptığımızda meyveli yoğurt alıp alıp buradan kesebiliriz, yiyebiliriz yani. Şöyle porsiyonluk hazırlamış oldum. Gerçekten hiçbir şey olmuyor. Ağzını güzelce kapatıp buzdolabına muhafaza ettiğiniz zaman bayağı da güzel kalıyor. Çünkü ananası yarım yarım kesemezsiniz malum. Mecbur böyle hazırlamanız gerekiyor. Şimdi bizim çocuklar yatağa hazırlanıyorlar. Yatak saati geldi. Onları yatıracağım arkadaşlar. Ondan sonra kendim de dinlenmeye çekilirim. Sizlere de hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.